Bu arada kitabımda var.
Atatürk'ün başına
Atatürk deisttir.
diyorsunuz.
Evet diyorum. Onun kaynaklarını da gösteriyorum.
Bana sorarsanız ben Mustafa Kemal'in doğrusu ateist olduğunu düşünüyorum. Mesela Madame Corinne mektuplaştığı Çanakkale cephesinde birazdan diyor ki, kart yazıyor Madame Corinne'e. Birazdan diyor düşman bize saldıracak ve büyük bir olasılıkla hepimiz öleceğiz diyor. Askerlerimi diyor şu anda namaz kılmaktalar ve öldüklerinde cennete gideceklerine inanırlar. Benim böyle bir inancım yok.
Bir konu var. Atatürk ölmeden önce bir kitap yayınlıyor ve bunu Kaynak Yayınları bastı. Burada aşağı yukarı deizmi savunuyor Atatürk ölmeden önce. Ve bunu bastırıp güvendiği 20-30 kişiye dağıtıyor. Tarih kurumunda, mecliste falan da var bu kitabın aslı. Kaynak Yayınları da bastı. Doğu Perinçek yazdı bu kitabı. Aynen dinin geleneksel kaynaklarını çoğunu reddediyor ve deizmi savunan bir tarzda şeyler yapıyor. El yazısıyla çıkıntıları var.
Yani ismi deizm kelimesini pek kullanmıyor da Atatürk deistti yani.
İçerik, içerik. Sonra bu konunun biraz
Ben Atatürk'e ateist diyorsam iltifat kabilinden söylüyorumdur. Çünkü ben de ateistim. Yani benim açımdan bir ayıp, bir nakısa teşkil etmiyor. Yani
Ya siz niye Atatürk'ü bu kadar olduğundan farklı görüyorsunuz? Atatürk'ü olduğu gibi sevin. Kafanızda, gönlünüzde Atatürk yaratmayın. Adam Allah'a inanmıyor kardeşim. İkra bismi rabbike uydurması diyor ya. Adam bas bas ben Allah'a inanmıyorum diyor.
İnanmıyorum.
Ya bu adamlar Allah'a inan. Ya Atatürk'ü sevin. Atatürk'ü ne yaparsanız yapın ama gerçek Atatürk'ü sevin.
Şunu diyorlar.
Allah'a inanmayan Atatürk'ü sevin.
Atatürk Allah'a inanmıyor güzel kardeşim.
İnanıyor diyorlar.
Atatürk ateisttir.
Asude Havuzlu dindardır diyor.
Ya Allah şifa versin onlara. Allah onlara şifa versin ama.
Amin. Amin.
Bak ben buradan söylüyorum. Beni Atatürkçülükle itham edenlere söylüyorum. Atatürk ateisttir. Atatürk'ün ateist söylemleri vardır.
Neye dayanarak söylüyorsunuz bunu?
Mesela Allahu Teala'nın bir tane ayeti var. İkra bismi rabbike. Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Oku.
İkra bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak. İkra ve rabbikel ekrem ellezi alleme bil kalem allemel insane ma'lem ya'lem. İnen ilk 5 ayet.
Evet.
İkra bismi rabbike de bana.
İkra bismi rabbike.
Ya ne saçma bir şey bu. Ne oldu?
Hocam inkar etmiş oluyorsunuz.
Atatürk diyor ki el yazısından İsmail bulsana İkra bismi rabbike Atatürk'te çıkanı buraya koy. İkra bismi rabbike saçmalığını esas tutmuş Araplar diyor Atatürk. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Türk Tarih Kurumu'na başkanlığa bir yazı yazıyor. Orada ilkeleri belirtirken diyor ki işte bir yazı.
İkra bismi rabbike safsatasını esas tutmuş olan Araplar, uygar dünyada bilhassa Türk zengin uygar bölgelerinde bu ilkel ve cahiliyet devrinin simgesi olan ilkeye, hangi ilke o? İkra bismi rabbike.
Evet.
Yapmadıkları, dayanarak yapmadıkları tahrifat kalmamıştır. Bu zihniyetle hareket edenler İslam'dan önce evrensel Türk uygarlığının bütün belgelerini imha etmekte engel görmediler. Yazacağınız İslam tarihinin de bu doğrultuda toplayabileceğiniz belgelere dayanarak açıklanmasını önemli görürüm. Şimdi İkra bismi rabbike diyor, tamam mı?
Evet.
Yani Allah'a inanmadığını, Kur'an'ın bir safsata olduğunu kendi söylüyor burada.
Evet.
Ben demiyorum, bak al. Bu tarafta el yazısı, bu tarafta kendi yazısı. Latinize edilmiş tercümesi.
Atatürk ateist mi?
Mustafa Kemal kesin olarak ateistti canım. Atatürk net olarak ateistti canım. Yapmayın.
Gökten indiği sanılan kitaplar hurafe dediği
Ama zannedenler diyor bak. Zannedenlere kastediyor.
Hurafe diyor Kur'an'a. Ya kardeşim Atatürk beyni sulanmış hafızların dini diyor. Yani bunu niye saklıyoruz ya? Bu yani ne olur kıvırmayalım artık. Yani senelerdir Türkiye'de bu yapılıyor. Meclisteki o meşhur konuşması, açılış konuşmasıyla, Medeni Bilgiler kitabındaki el yazısıyla Afet Hanım'ın yayınladığı örnekler ateist metinlerdir.
Bu adam inanmamış, İnanmayan bir adam konumuna
Hocam hiç öyle bir şey değil.
Bana göre öyledir
sokmak günahtır.
Hocam bir de radıyallahu anh deyin bitsin.
Yani gayet tabii.
Bak sana dedim avukat burada.
Yani belgeleri yani bu kadar tarif etmeyelim ne olur.
Dindar bir halk Atatürk'ü böyle görülürse Atatürk'ten uzaklaşır diye
Ya böyle şey olmaz ama yani.
Düşünülüyor.
O metinler açıkça reddiyedir dine. Bunu açık açık söylemek lazım. Hiç kıvırmayalım. Tarih profesörsünüz, yapmayın.
Evet.
Kimsenin avukatlığını yapmayalım. O metinler dine reddiyedir.